Bu arkasında demirimiz görüyorsun işte Yusufcuğum. Böyle demiri koyacağım, böyle kalıbı bağlayacağım. Şimdi bunun arkasına beton dolduracak işte, demirimizi görüyorsun işte bak demiri buraya.
Evet arkadaşlar.
Hasır demir. Bu hasır demir olmasa kuyu çöker. Demirsiz kuyu yaptırmayın.
Evet. Fikret Usta'dan nasihatlar.
Nasihat abi ne güzel.
Evet.
Demir olmasa kuyu uçar. Görüyorsun işte demir. Hasır demir bağladım. Şimdi betonumu açacağım. Oh.
30 yıllık Fikret Usta'dan nasihatlar.
Vallahi kimseye vermez.
Kuyu için. Kuyuyu Fikret Usta'ya yaptırın. Bakın arkadaşlar.
İşinin arkasında.
Bazı arkadaşlar kuyucu dine geçiyor. 3 gün 2 yıl sonra çöküyor kuyular.
Demir atılmazsa
He. Demiri sağlam atın. Çift katlı demir bunlar arkadaşlar. Evet, kalıbımızda kurdu Fikret Usta. Son kez ne demek istiyorsun Fikret Usta?
herkese selamlar.
Herkese selam söylüyor Fikret Usta. Tüm kuyucu arkadaşlara selam.